Güzel bir söz söyle.
Elbet bir gün Habibe.
İnşallah erkeğim benim, evimin erkeği.
Canım anam.
Gururumsun biliyor musun Memo? Seni çok seviyorum güzel oğlum.
Ben de seni çok seviyorum canım annem.
Anaların bir tanesisin sen, evlatların.
Bizi cezalar yıkmaz Habibe. Sen başımızda olduğun sürece hiç sıkıntı yok canım anam.
Canım oğlum, tatlı oğlum.
Elbet bir gün dama direk olan yok. Elbet bir gün biz de çıkacağız.
İnşallah yakışıklı oğlum. Düşmanlar şimdi güle olsun. Sen aslan kafeste kilo alıyor.
Aynen öyle. Şimdilik sevine koysunlar. Çıktıktan sonra hepsinin ifadesini alacağım tek tek.
Güzel oğlum benim. Tosun oğlum benim.